Merhaba arkadaşlar, ben Karabörü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün rehber serimizin 3. bölümü olan ekipmanlar inceleme bölümünü çekeceğiz. Sizin için görseller ayarladım arkadaşlar. Görsellerden tarif edeceğim mevzuyu ama öncelikle suvariden başlayacağım. Şunu söylemek istiyorum öncelikle arkadaşlar. Mavi ve mor ekipmanları parçaladığınızda sadece taslak ve altını kaybediyorsunuz. Harcadığınız ekipman parçacıklarını, bunların şu 3 parçanın tamamını geri alıyorsunuz. Mavilerde de bu, bu ve bu. 3 parçayı geri alıyorsunuz. Ama iş efsanevi ekipman parçalamaya gelince değişiyor. Efsanevi ekipmanlar yapmak için harcayacağınız altın miktarı çok yüksek olduğu gibi, eğer bir efsanevi ekipman kritik değilse, yani biz kritik diyoruz, bu vaziyette değilse, yani mesela bu suvari için özelleştirilmiş şu %2,5'luk buff'ı alacak şekilde %100 olmadıysa bu yenileme sistemindeki bar, o zaman parçaladığınız zaman üretmek için harcadığınız ekipman parçacığı sayısının yarısını alıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Bakınız, işlediğinizde zeval yüzüğünü işlediğinizde 40 tane taş, 40 tane abanoz, 40 tane de deri veriyorsunuz. Peki bunu ayrıştırmaya kalktığınızda ne veriyor size? Bir dakika. Ama bu simge şey olduğu için, kritik olduğu için 40-40-40 geri alıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Kritiği olmayan öfke borusu için konuşalım. Bir işle öfke borusu. Evet, öfke borusunda da 40 taş, 40 abanoz, 40 deri istiyor. Ama ayrıştıracağınız zaman bakın burada kritik olmayan öfke borum var benim. 20, 20, 20. Hepsinin yarısı gitti. Ve bunlar çok uzun süreçlerde elde ettiğiniz, farklı etkinliklerde parçalarını topladığınız ekipman parçaları olduğu için çok değerliler. Dikkatli olun arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra ilk olarak suvari ekipmanlarının başlangıç, orta seviye ve son seviye hallerini inceleyelim.
Masaüstü ve süvari ekipmanları. Arkadaşlar süvari ekipmanları başlangıçta rüzgar aldı seti ve unuttum. Cao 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 cao. Öncü teberi ve öncü diz çeki. Evet, hatırladım şimdi. 4 parça rüzgar aldı seti. Başlık, göğüslük, eldiven ve bot. Pantolon ve silahsa öncü ekipman seti. Başlangıçta mobilizasyon çok önemli oluyor. Çünkü komutanların hızları çok yüksek olmuyor. Aldığınız bufflar sınırlı olabiliyor. O yüzden bu güzel oluyor. Bu da Delana'nın muskası arkadaşlar. Aldığınız karşı saldırı hasarını %5 düşürür. Güzel ekipman bu ikisi. İlk etapta bu şekilde başlayabilirsiniz işinize. Yani bunlar nerede kullanırsınız? KVK 1'de kullanabilirsiniz ama çok iyi performans almazsınız. Açık söyleyeyim. KVK 1'e kadar Barbar Kalesi ve Barbar keserken kullanabilirsiniz. Size güzel işler çıkarırlar. Toplamda şuranın tamamının üretim maliyeti 2, 4, 6, 8, 9, şu 5 herhalde 9, 14, yani 20 milyondan daha az bir rakama şuranın tamamını yapıyorsunuz arkadaşlar. Üretimini sağlıyorsunuz. Ha, tabii bunların şimdi şu 6, 7 parçası kritik. Bunlar kritik çıkmayabilir arkadaşlar. Kritiklemek için de ekstradan altın ve şey isteyecektir sizden. Taslak. Onların da belli maliyeti oluyor tabi. Onları zaten kendiniz görürsünüz yaparken. Şimdi mor ekipman setimiz bu şekilde. Zaten alternatifi yok. Mor ekipman setimiz bu şekilde. Görsellerini koydum. Arkadaşlar tek tek ben bunların özelliklerini de incelerim. Aslında inceledim de. Bir video çektim. Ama video 35 dakika sürdü. Yani tek tek benim incelememdense sizin ekipman setini gördükten sonra tek tek inceleyip kendi anlamanız daha iyi. Çünkü video çok uzun olduğunda sıkıcı olur. Ama kendiniz oyundan öğrenebilirsiniz. Set bu. Görsellerini koydum. Abis çehresi isimlerini de söyleyeyim tek tek. Silahın adı Aziz'in Kalbi. Onu biliyorum. Evet, Aziz'in Kalbi. Abis çehresi.
Karalord'un kutsaması, İset'in tahammülü, Gladyatör, bu da bulut yarışçıları, yarışçısı mı, yarışçılar mı, öyle bir şeydi. Evet, bulut yarışçıları. Set bu arkadaşlar. Efsanevi setimiz Ağanın Onuru, Kutsal Hakimiyet, iki parça ayaklık ve göğüslük Cehennem Çölü seti, Navar'ın kontrolü, arkadaşın adı neydi? Şafak Külü pantolonu. Bu da itemlerimizin son hali. Şimdi neden buraya bir aksesuar koymadım ama buraya kesinlikle efsanevi koydum. Arkadaş, yani şu iki parçayı şuraya da kullanabilirsin. Yani KVK 2'de 3'te kullanırsın ama KVK 4'e geldiğinde en az bu ikisinden biri ki öncelik öfke borusundadır her zaman. Öfke borusu artı Dalela'nın muskasıyla 1-2 KVK götürebilirsiniz. Burada ilk yapmanız gereken arkadaşlar bu ikisi olur muhtemelen. En kolay bunları elde edersiniz. Anın Onuru ve Kutsal Hakimiyet KVK dükkanından alabilirsiniz. Cehennem Çölü setleri ise çeşitli etkinliklerde gelen kutulardan ya da yumurta etkinliğinden elde edebilirsiniz. Öyle kolay değildir bu seti yapması, biraz vakit alır. Ama yaptığınız zaman çok güzel işler çıkarırsınız. Süvarinin ekipman seti bu arkadaşlar. Hiçbirinin istatistiklerine girmiyorum. İstatistiklere girdiğim zaman video çok uzuyor. Araştırırsınız. Yani araştırırsınız dediğim, kendiniz tek tek bakabilirsiniz orada. Ben sadece görsel olarak göstereyim. Size bir rehber olsun istedim. Şimdi piyadeye geçelim hızlıca. Piyadenin ekipman seti süvariden çok farklı değil başlangıçta. Yani değişik şeyler zorlamanın bir anlamı yok arkadaşlar. Değişeceğiniz iki parça şey var. Biri silahı, ki silahı muazzam etkili bir silahtır. Dikkat ettiyseniz mor silahını kullanmıyoruz. Mavi silahı kullanmaya devam ediyoruz. Mor ekipmanlar setinde de. Burada yine mavi bir pantolonumuz var. Diğer bütün her şey piyadede de aynı. Buradaki süvari simgelerine bakmayın. Ben piyade oynamadığım için bende bunun piyade hali yok. Siz piyadeye basıp kritik attığında da piyade etkisini uygularsınız arkadaşlar.
Şimdi mor setimiz bu. Mor sette benim en sevdiğim parça şu. Sarvak pantolonu. Çok güzel bir itemdir. Bu yapılana kadar bunun kritik halini burada bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. O efsanevi bir itemdir. Bunların yapımı yine aynı süvarideki gibi kolaydır arkadaşlar. Parçalarını bulursunuz. KVK 1 bitmeden, belki KVK 2'ye başlamadan, yani KVK 1'i bitirseniz bile KVK 2'ye başlamadan şu seti yapmış olursunuz. Ha, bunu kim yapmış olur? Arkadaşlar 3 gün oyuna girip 5 gün girmeyen insan yapamaz. Hani ve bu oyunda açık söyleyeyim vakit ayırmanız gerekiyor. Siz free to play bir oyuncusunuz ya da az harcayan bir oyuncusunuz. Sizin oyunda bir şeyler yapmanız için en etkin yol oyuna vakit ayırıp etkili bir şekilde oyunu oynayacaksınız. Yani eylem puanlarınız öyle boş yere durmayacak. Sürekli barbarlarınızı, barbar kalemlerinizi keseceksiniz. Şimdi piyadenin mor seti bu arkadaşlar. Mor silahı var piyadenin. Yok değil arkadaşlar. Var. Ama mor silahı saldırı veriyor arkadaşlar. Ve saldırı istatistiği bizim istediğimiz bir istatistik değil. Burada 8 sağlık veren bir kalkan varken ki bonuslu hali, yani kritik atmış hali 10.5 yapıyor. Gidip de o silahı kullanmam. Ben kullanmam. Ben buraya kendim olsam ne kullanırdığımı yaptım buraya arkadaşlar. Ben kendim piyade oynadığım zaman da ben bunu yaptım. Şu seti ben kullandım arkadaşlar. Ben sonradan piyade oynamamaya karar verdim ve bozdum. Hatta bende bunun kritik hali vardı. Bunu da bozdum. Yani neydi bu? Unuttum. Umutsuzluk pelerini miydi? Neydi? Şimdi kendi oynamayacağım bir şeyi size rehber içeriğinde çekmem arkadaşlar. O yüzden budur olayımız piyadede. Piyadede efsanevi item olarak da kullanmayı tercih edeceğim set budur. Şimdi niye buraya öfke borusu ve şey koymadım? Daha hafıza. Zeval yüzüğü. Çünkü arkadaşlar şu anda piyadede darbe hasarı veren komutanlar var. Ve bu darbe hasarı veren komutanlar için hadi öfke borusu belki olur. Ama zeval yüzüğü iş yapmıyor. Daha iyi seçenekler var. O yüzden o konuda siz darbe komutanıyla mı oynayacaksınız? Beceri komutanıyla mı oynayacaksınız? Bu tercihi kendiniz yapıp ona göre oraya aksesuar eklemeniz gerekiyor. Bundan dolayı o tercihi size bıraktım. Bu işleyebilirsin yazıları normalde yok arkadaşlar. Ben bu görselleri kendi Atölyemden aldığım için bunlar bende taslak olarak var. Yapsam yapabilirim ama yapmıyorum. Çünkü piyade oynamıyorum. Piyade komutanım yok. Fullenmiş. Böyle çıktı. Şundan da yine taslağı var ama işleyebilecek kadar malzeme yok muhtemelen. O yüzden bu görüntüler çıkıyor. Bilginiz olsun. Şimdi şu dördü arkadaşlar elde etmesi çok kolaydır bunların taslaklar. Adi Yonca Parşömeni etkinliği vardır. Şöyle göstereyim ben size. Bu etkinlikten bakınız. 50. seviyeye gelip şuradaki 200 liralık kutuyu açtığınız zaman size şöyle bir taslak seçmek hakkı verir. Bakın burada umut pelerini. Ben umutsuzluk dedim. Umut peleriniymiş. Şu arkadaşı alabiliyorsunuz. Bir önceki etkinlikte bunu alabiliyorduk. Ayakkabıydı. Bazen bunu alabiliyorsunuz. Bunu alabiliyorsunuz. Yani bu dördünü zamanla sadece oradan bile alabilirsiniz. Ama bunlar neydi onun adı? Piyade oynamayınca piyade ekipmanları hakkında. Fatih'in başlığını ve güneş ve ay çekicini sadece KVK dükkanından alabiliyorsunuz. Arkadaşlar diyebilirsiniz ki piyade için altın sonsuz imparatorluk muydu? Evet, altın sonsuz imparatorluk seti var. Neden kullanmıyoruz? Arkadaşlar bir, 6 parça yapsam bile kıta savunması 3, piyade saldırısı %5, intikal hızı %10. Hiçbir anlamı yok bunların. Hiçbir anlamı yok. Yani çok büyük efekt değil bunlar. <clears throat> Ve 6 parça sonsuz imparatorluk taslağı elde etmek bizim gibi free to play oyuncular için kolay değil arkadaşlar. Çok uzun bir süreç alır. Ama dediğim gibi bunları Adi Yonca Parşömeni etkinliğinden ve de kristal anahtarlardan denk getirebilirsiniz. Düşük ihtimal ama denk getirebilirsiniz. KVK'ya da her türlü giriyorsunuz. 1-2 KVK sabrettiğiniz zaman 3. KVK'da bunu ve bunu alabilecek kadar sikke biriktirmiş olursunuz arkadaşlar. Yani o yüzden bu set daha kolay. Artı, hadi setin kolaylığını kenara koydum. Taslaklarını elde etmenin kolaylığını. Çok daha güzel istatistikler veriyorlar. İncelediğiniz zaman göreceksiniz. Bunların verdiği istatistikler Sonsuz İmparatorluk istatistiklerinden çok daha güzel. Evet. Piyade için de anlatacaklarım bu kadar. Gelelim okçuya. Okçular için çok büyük sürprizim var arkadaşlar. Budur. Arkadaşlar ben açıkça seçip konuşacağım. Okçu için başlangıç seti yok arkadaşlar. Orta bölüm seti de yok. Ya bana diyebilirsiniz ki işte neydi o setin adı?
Diriliş seti var. Abi oynayayım mı? Ya oynarsın. Diriliş seti yaparsın. Ama ben sana söyleyeyim. Barbar kesersin. Barbar kalesi kesersin. Yağmacı kesersin. Tamam, okey. Bunlar için yapmak istiyorsan o seti yap. Ama ben savaşman için uygun olan seti söylüyorum. Ve eğer bir balina değilsen çok uzun süre bir okçuyla sahaya çıkma. Çünkü yani paramparça olursun. Yani hastaneyi iyileştirmekten çıldırabilirsin. Yani. Sen KVK 1'de T5 açmayacaksın. Piyade şey değilsin. Balina değilsin. KVK 1'de T5 açmayacaksın. Hadi T5 açtın diyelim bile demek istemiyorum. İçimden gelmiyor. Açma yani. T4 okçuyla çıktın diyelim sahaya. Mor ekipman da yaptın. Hadi çok şanslısın. Bütün taslakları düşürdün. Mor ekipman setini yaptın. Ya biçerler seni. Gerçekten tam meyveyi kopardılar dalından yaparlar. Sana üzerler. O yüzden arkadaşlar okçu oynuyorsanız ejderha nefesi setini yapana kadar sahaya okçuyla çıkmayın. Bu dediklerimin tamamı free to play ve az harcayanlar için. Adam balinadır, krakendir, leviyatandır. Atadan dededen han çocuğudur. İsterse yani cağcağının arkasına okçu koysun oynasın. Hiç problem değil. Çünkü onun sermayesi büyük. Ama free to play bir oyuncuysan arkadaşım, şu seti yapana kadar yanına işte bir öfke borusu, bir zeval yerleştirene kadar ya da işte gecenin bilmem ne, neydi o? Ebedi gece kolye ucu, öfke borusu artı kolye ucu olana kadar okçuyla sahaya çıkmayacaksın. Konu bundan ibaret. Yani farklı fikirler olabilir, saygı duyuyorum. Ama ben kendime o zulmü yapmam. Sizin de yapmanızı istemem. Bu seti tamamlayana kadar oturun oturduğunuz yerde. Bakınız Zhuge. Bakınız efendim. İki parça ejderha. Bunları da yaptım. Yani şunu hasbelkader direkt kritik attı arkadaşlar. O yüzden tuttum elimde. Şunu niye bastığımla ilgili hiçbir fikrim yok. Ne zaman bastığımla ilgili de hiçbir fikrim yok. Bir de simgesel basmışım. Allah kabul etsin hayrını. Bu ikisi yok edilecek arkadaşlar. Şu set tamamlanana kadar ben Zhuge'yi sadece barbar keserken kullanacağım. Başka hiçbir şey kullanmayacağım. Net yani. Siz de öyle yapın. Ha yapın teçhizat seti falan filan. Bakın teçhizat seti güzel. Bakın güzel teçhizat seti. Burada becerisi bilmem nesi. Tamam. Dursun kenarda. Yapın. Ama sahaya çıkmayın. Parçalarlar, ikiye bölerler.
Velhasıl kelam görselleri tekrar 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 göstereyim size. Süvari arkadaşlar görselimiz. Bu piyadenin görseli. Bu da okçumuzun görseli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlatabilmişimdir. Oynamayacağım seti size göstermem arkadaşlar. Yapması daha kolay. Oynaması daha keyifli bunların. Herkese iyi eğlenceler, iyi günler. Arkadaşlar izliyorsunuz videoları, teşekkür ederim. Ama abone sayımız biraz az. Abonelik konusunda biraz daha hassas davranalım. Kolay gelsin, iyi günler.